Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz ay üstü bebeklerimiz için çok çok lezzetli puf puf bir hurmalı pankek yapıyoruz. Hemen yapımına başlayalım. Evet, hurmalı pankek sekiz ay üstü bebeklerinize verebileceğiniz bir tarif. Malzemelerimiz bir yumurta. Eğer bebeğiniz bir yaş altıysa sadece yumurta sarısını katıyorsunuz. iki yemek kaşığı tam buğday unu silme olarak, yani, e, tepeleme değil. bir buçuk yemek kaşığı ev yoğurdu, iki adet medine hurması, bir adet ceviz, varsa bir çay kaşığı ruşeym ve yarım çay kaşığı da karbonat. Evet, öncelikle yumurtamı ekledim ve iyice çırpıyorum. Yoğurdumu ekliyorum. bir buçuk yemek kaşığı yoğurdum vardı. Hurmalarımı ekliyorum. Hurmalarımı şöyle ufak ufak doğradım. Tabii hurmaları önce ılık bir suda beklettim bir on dakika kadar ve yumuşasın. Ben öyle yapıyorum. Daha sonra da ufak ufak doğruyorum. İsterseniz, e, rendeleyebilirsiniz de küçük bir rendede. Cevizimi de yine küçük rendede rendeledim. Eğer açık ceviz alıyorsanız onu da mutlaka ılık suda on dakika kadar bekletin. Açık ceviz aldığımda ben mutlaka suda bekletiyorum. Çünkü, e, pek sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Ama on dakikalık suda bekletirseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Unumu ekliyorum. Unumu da ekledim. Ve ruşeym. Ruşeym katmak zorunda değilsiniz, varsa ama mutlaka katın. Ve yarım çay kaşığı da karbonatımı ekledim. İyice karıştırıyorum. Evet. Pankek kıvamım bu şekilde olacak. Ne çok cıvık ne çok katı, yarı akışkan bir kıvam. Şimdi tavamı ısıtıyorum. Pankek yaparken en önemli püf nokta, ben her videomda söylüyorum ama belki beni ilk defa izliyorsunuzdur. Pankek yaparken en önemli püf nokta tavanızın mutlaka ısınmış olması ve pankekinizi pişirirken kısık ateşte pişirin mutlaka. O şekilde çok güzel pankekler elde edebilirsiniz. Şimdi ben tavamı ısıtıp pankekimi pişirmeye başlıyorum. Evet, tavama şöyle bir kaşığı kadar tereyağı sürdüm. Ve şimdi pankeklerimi pişiriyorum. Şöyle birer kaşık yardımıyla alıp tavama alıyorum.
Önce tavamı iyice ısıttım. Daha sonra bir çay kaşığı tereyağı sürdüm. Evet, pankeklerimiz bakın şöyle göz göz oldu. Göz göz olunca olmuş demektir ve ters çeviriyoruz. Evet, hurmalı pankekimiz hazır. Kanalıma abone olup her gün eklenen tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.